anlaşabilirim sizle.
Bu cinsel saldırılarla ilgili olarak tabii ki.
Ama evet, hayır, cinsel ama şurada sizle anlaşabiliriz hakikaten.
Evet.
Şudur. Eğer bu insan bununla ilgili evet böyle bir şeye maruz kaldığım andan itibaren şu şu adımları attım ve bu adımları attığım andan itibaren şöyle şöyle yardım gördüm. Kolluk kuvvetlerinden bu yardımı gördüm. Psikologlardan şu yardımı gördüm. Bununla ilgili şöyle bir sonuca gidildiğiyle beraber geliyorsa bu.
Mesele yok. Ama öyle
Çok doğru.
Haber olarak.
gelmiyor.
Ha.
Ama haber öyle gelmiyor.
Haber olarak.
Haber çok daha sansasyonel bir biçimde geliyor. Şimdi ama biz demin kaldığımız yerden bir miktar devam etmek istiyoruz. Bu kadına yönelik şiddet ve de elinde sonunda onu öldürmeye varacak kadar bir şiddet gösteren erkeklerin bir sınıfını anlattınız bize. Bir tipini anlattınız. Şimdi onların mutlaka, evet.
Altyapısına girmiştik. O altyapıda galiba şunu söylemek lazım. Baktığınız zaman şiddet uygulayan erkeğin şiddet uygulama konusu olarak en fazla gördüğümüz konulardan bir tanesi galiba kıskançlık. Bunu birazcık daha genellersek şu büyük başlığa sanki toplayabiliriz gibi geliyor bana. Erkeğin enteresan bir şekilde hayat varoluşu kendi iktidarı üzerindendir. Erkekler yaşamda kendi iktidarlarını görmek, hissetmek ve hissettirmek isterler. Böylece kendi varoluşlarını ve varlıklarını hissederler. Kendi varlığını hissettirmeye çalışan erkek bir zamanda kendi kurduğu aile yapısı içerisinde de enteresan şekilde bir sahip olma duygusunun içerisindedir. Niye enteresan şekilde, yani niye normal değil? Çünkü biz psikiyatrların normal diye baktığı şey bu aile yapısının sevgi ilişkisi bazında kurulmasıdır. Biz kimsenin kimsenin sahibi olduğunu düşünmüyoruz. Sizin sahibiniz var mı efendim veya benim sahibim kim? Kimse kimsenin sahibi olamaz.
Ama o öyle mi zannediyor?
İnsanlar, şimdi oraya gelelim değil mi?
Yani o kendi ona sahip olduğunu.
Buna şuna bakalım. Birisine sahip olmamak demek, ona sahip çıkmamak demek değildir. Sahip çıkmak başka bir şeydir. Sahip olmak, bir insanın diğer bir insanın sahibi olmasıyla ilgili kendisinde bir durum veya konum görebilmesini ben doğru veya akıllıca bulmuyorum. Peki ama eğer bunu yaşıyorsa, yani erkek kendisini birisinin sahibi hissediyorsa, o zaman sahibi olduğunuz şeyle ilgili sizin her türlü söz hakkınız vardır. Ve söz hakkınız olduğu zaman karşınızdakinin de size karşı bir söz hakkı yoktur. Çünkü siz onun sahibisiniz.
Üstelik bu sadece eşiyle ilgili bir hadise de değil. Yani kızı, kız kardeşi, annesi herhalde bile.
Aynen öyle. Tamamen. Bravo. Tamamen. Aynen. Bu iş nereye geliyor? Bu ben birisinin sahibiysem, sahibi olduğum kişinin bana hayır deme hakkı yoktur. Bakın bizim kesinlikle karşısında olduğumuz zaten bütün olumsuz tohumların atıldığı nokta bu hayır deme hakkının elinden alındığı andır kadının.
Bizim tek beklediğimiz kadının da hayırın, hayır hayırdır, hayırın, hayır hakkının olabilmesidir. Hayır hakkının olduğu her yerde ilişki olabilir.
Ama bizde çocukta da hayır hakkı yok. Yani bizde çocuğun da hayır hakkı yok.
Şöyle, şimdi çocuk dediğiniz zaman hani reşit olmayan birisinden bahsettiğimizde çocuklarla ilgili belli sorumluluklarımız onları belli bir bilince ve belli bir değerlendirme yetisine getirinceye kadar bizim rehberlik yapmamızı gerektirir.
Ama mesela genel olarak çocuklar hayır demesini bilmediklerinden başlarına gelen bir takım taciz olaylarından mesela kendilerini koruyamadıkları hep yazılır, çizilir ve denir ki hayır demeyi öğretin. Yani bedenlerine yapılan hoşlanmadıkları bir dokunuşa hayır diyebildikleri gün ya da oradan kaçabildikleri ya da ona isyan edebildikleri gün kendilerini koruyabilmiş olacaklar. Ama bizim sistemimiz, yani aile içindeki öğretimiz, çocuklarla ilgili çocuklara verdiğimiz eğitim onların hayır demesini imkansız kılıyor. Yani bir yemek konuyor önüne, hayır bunu yemeyeceğim diyemiyor çocuk. Aslında belki de mesela o yemeğe karşı bir bağırsağında bir intolerans var. Ama biz onu zorla ona yedirmeye çalışıyoruz. Belki o tabiaten ona hayır demesi gerekiyor mesela ve biz ısrarla yediriyoruz.
Konu tabii buradan daha da şeye gider.
Dağınık.
<laughs> Ama hani orada şu var. Böyle baktığınız zaman olması gereken hani aile, iyi aileden bahsediyorsak iyi aile bağlantının olabildiği, insanların birbirini duyabildiği, ilginin gösterilebildiği, sevginin gösterilebildiği, sevginin karşılıklı paylaşabildiği ortama biz iyi aile diyoruz. Olmadığı noktadan itibaren zaten kişi kendi ailesinin içerisinde kabulü, onayı bulamayan veya diğer taraftan kendisine aldığı rol modellerle kendisine bambaşka işte her şeye sahip olabilecek, istediğini istediği gibi yapabilecek hakkı veren erkek, kendisine hayır diyen kadına hayır deme hakkını vermek istemediği zaman bununla ilgili her türlü yolu mübah görebiliyor. İşte o mübah olan yolların içerisinde kimi zaman şiddet, kimi zaman ölümlere varabilecek girişimler söz konusu olabiliyor. Demek ki burada şuna da bakmak lazım. Hani biz daha önce sizinle bunu ilk konuşurken ben hemen şunu demiştim. Ne olur ya Sevil Hanımcığım şeyin içerisinde şundan bahsedelim demiştim programın içerisinde. Burada emin olun bu şiddet uygulayan erkeklerin çok büyük çoğunluğunun içerisinde iki tane ortak karakteri yakalamak mümkündür. Bir, şiddet uygulayan erkekler, bir, hayatlarında kendileri şiddete bir şekilde maruz kalmış kişilerdir genellikle. İki, veya şiddet uygulayan erkekler kendi içlerinde ciddi yetersizlik duygusu olan insanlardır.
Erkekler kendi yeterliliklerini hissedemedikleri andan itibaren çok keskinleşme eğilimi gösterebilirler.
Yani bu kıskanmanın altında yatan aslında kendin
Evet. Kimi zaman kıskanmanın altında, kimi zaman demeyeyim, çoğunlukla kıskanmanın altında yatan şey zaten karşımızdakinin beklentilerini ve taleplerini bizim karşılayamayacağımıza dair bir inanç ve onun o talepleri hayatında başka bir yerden karşılayabileceğine dair içimizdeki gizli kalmış korkudur. Hiçbir zaman ve bu ihtimali kişi kendisine bile söyleyemez.
bir ihtimal yani bu. Belki hiç de öyle değil. Evet.
Bazen kendisi bile farkında olmaz. Ama bu onun o hareketine sebep olur. Hani yine konuyu dağıtmak istemem ama şeye bakarsanız, hani primatlara baktığınız zaman, maymunlara falan baktığınız zaman emin olun maymun topluluklarında mesela böyle bir şey vardır. Dişi <laughs> maymunlar kendi içlerinde yaşarken bir tane bir erkek maymunun eşi ise daha sonra başka bir maymunla yakınlaşma ihtimali, o mesela diğer maymun güçten düşüyor, bir yeri sakatlanıyor, bir şey oluyor. Dişi maymunun başka bir erkek maymuna yakınlaşma ihtimali karşısında hemen gidip dişi maymuna şiddet gösterdiği, diğer erkek maymunla başa çıkamadığı için hep dişi maymuna şiddet gösterdiği görülmüş. Yani aslında evrimsel olarak da bakıldığında, hani dağıtmak istemiyorum konuyu ama hakikaten erkek kendi yeterlilik yetersizlik duygusunu şiddetle ortaya koyabilir.
Peki ama işin garip tarafı mesela testosteron yüksekliğinin genellikle kişiyi daha agresif, daha saldırgan yaptığı söylenir. Ama bu o zaman sizin söylediğinizle çelişmiyor mu? Yani
Burada şöyle bir şey var. Organik faktörler bakarsanız bir takım epilepsilerde, yani frontal lobdaki bazı sıkıntılar vesaire de kişilerin cinsel olarak daha saldırgan davranışlarda bulunmasına sebep olabilir. Dediğiniz doğrudur. Bazı hormonal farklılıklarda kişilerin daha sert davranmasına sebep olabilir. Erkeğin aslında şiddeti göstermesinde altta kendindeki yetersizlik duygusunun egemen olması mümkün. Siz de peki ciddi olarak hormonal artışı olan, testosteronu yüksek olan erkeklerde hani onların hani iktidarla ilgili dert ne?
evet, testosteron yüksek, evet, evet.
Ha, orada da şu var galiba Seyhancığım. Erkeğin galiba sadece cinsel iktidarı kendisini yeterli hissetmesi ve iktidarı için tek seçenek ve tek durum değildir. Ve galiba erkeğin yeterlilik duygusu fiziksel olmaktan <laughs> ziyade galiba çok daha ruhsal bir konudur. Bu anlamda da bu öyle bir şeydir ki hormonları çok yüksek olan pek çok insan ciddi ruhsal olarak yetersizlik duygusu hissedebilecekken hormonları ile ilgili böyle bir yüksekliği olmayan insanların çok kendinden emin, güvenli hayatlar sürdürebildiğini ve mutlu yapıların içerisine altına imza attığını görüyoruz.
Böyle bir şey olmuyor.